Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İrem Hoca ile matematik dersi oynayacağız. Yükledim. Oyunu yüklemeyi başardım. Şurada gördüğünüz gibi da kocaman İrem Hoca ile matematik dersi var. Şimdi giriyoruz. Aha. Bir dakika. Çıkıp tekrar gireceğim. Durma. Heh. İzleyin.
Hoş geldin be ya.
Tamamdır.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Oyunu ben önceden bir denedim arkadaşlar. Yeni güncellemeler gelmiş. Hemen giriyoruz. Klasik mod var gördüğünüz gibi. Şimdi hikaye moduna girdik.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Hoş geldin. Bakalım. Mobilden indim.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten 3 soru soracağım. Tabletteki sayılara basarak cevabı yazabilir veya klavyeyi kullanabilirsin.
Şimdi 5 artı 3.
Soru 1. 5 artı 3 kaç yapar?
8 yapar.
Doğru. Soru 2. 6.
3 yapar.
Oo, harikasın.
2 yapar.
Mükemmel. Doğru cevap.
Tamamdır.
Başardın çocuk. Gel de ödülünü al. Kocaman bir 50 kuruş.
50 kuruşun parası geçmedim mi be?
Parayı almak için üstüne tıkla. Köşede paranı göreceksin.
Tamam, hadi boş yaptım. Bakın yeni güncellemeler gelmiş. Gördüğünüz gibi normalde bu yoktu.
Soru 1. 2 eksi 4 kaç yapar? Oo, harikasın. Soru 2. 5 eksi 1. Doğru.
Hayır, hayır, hayır. Oh, tamam, tamam. İrem Hoca. Aa, hocam gelme. Hocam, hocam, hocam. Bir düş. Aa, Fehmi.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Gaza DSK Ne yapacağım ben bunu? <laughs> Ne yapacağım ben bunu? Çıktım.
Ha dur lan, ben bir şey alayım. Benim 50 kuruşum yok mu lan? Otomattan şey alabiliyorum ben. Benim kantini bulmam lazım. Yemekhaneyi bulmam lazım. Ha, Bodik. Bodik lan, sen adamsın lan Bodik. Aha 50 kuruş, 50 kuruş. 50 kuruş almazsak olmaz abi. 50 kuruş işimize yarar abi. 50 kuruş. He, çok işimize yarayacak. Ha, İrem Hoca. İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Tüp türüp. Aha. Ah, kapı kilidini nereden alacağım? Aa, buraya. Öğretmenler odası. Hayır. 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 Fehmi. Fehmi. Tiki. Tiki. Tiki ne yapıyorsun? Tiki. Tiki ne yapıyorsun Tiki? Ay, sütaş yok çıktı karşıma.
İrem Hoca ile matematik dersi.
Hoş geldin. Ay.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Ay, kamerayı döndürelim ben. Feriha.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten 3 soru. Sen bir dahisin. Soru. Son soru. 4. Mükemmel.
50 kuruşumu alayım ablacığım. 50 kuruş istiyorum ben. 50 kuruş.
Başardın çocuk. Gel de ödülünü al. Kocaman bir 50 kuruş. Parayı almak için üstüne tıkla. Soru 1. 6.
6.
Sen bir dahisin. Soru 2.
Eksi 7.
1. Harikulade bir
Hayır, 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 hayır. İrem Hoca bir git ya. Ölmek. Ya korkutuyorsun sen de beni. Ah.
Gel şuraya. Bunu Feriha'ya kullanacağız. Lan Ayşe'ye ne yaptınız? Şimdi tabii ki 13 yapıyor. Eksi 4. Onun cevabını zaten bilmiyoruz. Cevabı da yoktur da zaten. Ay. İrem Hoca nereden geliyor lan? Korktum, korktum. Aa, aa. Müdüş, müdüş yardım et, müdüş, müdüş. Ömer. Bak. Ha Ömer. Yani iki tane şeyimiz olsun. Parmağımız olsun. 0 eder. 9. Ah, hadi bakalım. Feriha gelsin bir ya. Ah. Hocam. Hocam. Hocam gelmeyin hocam. Ye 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 ye. Acaba onu yiyince ne oluyor ya? Hay 6. 4. Hey.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
<laughs> Fehmi Gaming'in. Git, git. Tiki, Tiki ne yapıyorsun? Tiki. Abi kullanamıyorum ya. Fehmi Gaming ne yapıyorsun ya? <laughs> Müdüşe kullanamıyor muyum? Hocaya kullanamıyor muyum? Abo. Koridorda koşmak yasak. Git lan. İrem hocam. Hocam, hocam, hocam. Hocam ben Feriha'yı arıyorum hocam. Hocam ben Feriha'yı arıyorum. Hocam, hocam, hocam.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Bu zor tingen var. Bir ya ben bu DS kasetini ne yapacağım? Kapı Suri saha paket. Çok dışlar çok yaşa. Abi yerim yok. Aha. Ya hocam gidin. Ha, oradaki kitabı almış mıyız biz? Artık yeter lan. Bir tane roket aldım. Hep tüm param bitti. Lan. Söyle lan bana ne? Bu ne? Ha, benim tüm param bitti. Canım ya. Bana 50 kuruş lazım. 50 kuruş. 50 kuruş. 50 kuruş. Tek çarem sensin koçum. Kuruş. Eren. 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 Ver. 5. Ah. Uuu, son saniye kurtuldum. Param yok. Param yok. Korkuyorum. Bu ne? <laughs> Bu ne? Bu ne? Ker Aykut Elmas zor. Zor mort falan dinlemek istemiyorum artık. Aa, bizim Body'yi bulmamız lazım. Bodik. Bodik. Neredesin Bodik? Bodik. Bodik. Aha. Kilidi al abi.
Öğretmenler odasına girmek yasak. 15 saniye.
Oha.
Cezalısın.
Lan roketi var ya.
Öğreneceksin.
Ya git ya. Söyle. Al.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Müdüş. Hocam. İrem hocam abi gidin. Gidin. Aha. Aha budik. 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 Tamam, Budik'i bulduk. Kendimi kapattım. Ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım? <laughs> Aa! Çıkıp girip kapatmam gerekiyor.
İrem Hoca ile matematik dersi.
Ah, çok zor.
Hoş geldin.
Arkadaşlar hatta size şimdi indirme linkini de göstereyim. Önce YouTube'a inmeniz lazım. Bu ne ha? Lan oyunum da ha şey, dondu. Şimdi burada 187'ye giriyorsunuz. Sonra burada en sonki videoyu açıyorsunuz. Yani Baldi modunda yeni aşağı Watch videosunu açıyorsunuz.
Duolingo ile dil öğrenme yolculuğuna başla. Uzmanların tasarladığı
Ha böyle internetim mi gitti benim ya? Bir dakika. Abi açıl hadi ya. İnternetim
Yapmış olamazsın. Sen bir şerefsizsin. Sen bir doyumsuz yavşaksın.
Tamam. Sorun yok.
Ya abi top Orhan resmi koymuş ya. Başka resim mi yoktu? Bunu gördük var ya çok mutlu olduk. Yine
Şuna tıklayın arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra alta giriyorsunuz. Buradakiler Windows. Alta geldiğinizde burada İrem Hoca Matematik dersi Android yazıyor. Onu indiriyorsun. Açılıyor. Bu kadar.